Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Türkiye'nin tarım ürünlerini işliyoruz. Tarım ürünlerinden birinci olarak tahılları işleyelim. Tahıllar kuru tarımdır. Tahıllar ülkemizde ekim alanı en geniş olan ürünlerdir. Neden ülkemizde ekim alanı en geniş olan tahıllardır? Çünkü ülkemiz yarı kurak iklim yaşar. Yani tahılların yetişmesi için uygun iklim şartlarını sunuyor ve aynı zamanda biz tahılları ne yapıyoruz? Temel besin maddesi olarak kullanıyoruz. Temel besin maddesi olarak kullandığımız için tahıllar ülkemizde en geniş ekim alanına sahiptir dedik. Birinci tahılımız neymiş? Buğday. Buğday ilkbaharda yağış, yazın hasat zamanında ise kuraklık ister. Buğdayı en fazla nerede görüyorum? En çok İç Anadolu'da yetişir. İç Anadolu'nun iklimi nasıldır? Karasal iklimdir. En fazla yağışı ne zaman alır? İlkbaharda alır. Ne tür yağış alır? Konveksiyonel yani yükselim yağışı alır. Ve İç Anadolu'da buğday en çok nerededir? Konya'dadır diyoruz. Ki Konya Türkiye'nin zaten tahıl ambarı olarak da ne yapar? Geçer. İç Anadolu'da bulunan Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Obruk platolarında buğdayın fazlaca ekildiğini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Peki buğday neden Karadeniz kıyılarında yetişmez? Çünkü Karadeniz her mevsim yağış alır. Yaz kuraklığı yaşamadığı için Karadeniz'de buğday yetiştirilemez. Peki neden Akdeniz'de yetiştirilmez? Akdeniz'in yazları kuraktır. Fakat Akdeniz'de yetiştirmek için ekonomik değeri yüksek olan ürünler tercih edilir. Yani turunçgil, muz gibi, pamuk gibi, mısır gibi ekonomik değeri daha yüksek olan ürünler tercih edildiğinden yeri işgal eden arkadaşlar buğdayla ne yapamıyorlar? İşgal etmiyorlar. Ekonomik değeri daha pahalı olan, daha çok getirisi olan ürünleri tercih ediyorlar diyoruz. Peki buğdayı biz hangi alanlarda kullanıyoruz arkadaşlar? Her alanda kullanıyoruz. Un yapmakta, ekmek yapmakta, makarnadır, yem sanayinde yine ne yapılıyor? Buğday kullanılıyor diyoruz. Geçiyorum ikinci tahıl ürününe. Arpa soğuğa arkadaşlar buğdaydan daha dayanıklıdır. Bu yüzden daha yüksek yerlerde ne yapılabiliyor? Yetiştirilebiliyor. Erken olgunlaşır diyoruz. Arpayı nerede kullanıyoruz? Yem sanayide, bira sanayinde ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Yine arpanın da en fazla olduğu bölgemiz neresidir? İç Anadolu bölgesidir. Geçiyorum üçüncü tahıl ürünüm olan mısıra. Mısır ise bol su isteyen bir bitkidir. Sulamayla her bölgede yetiştirilebilir.
Yani buğday gibi karasal bir iklim istiyorum diye bir şartı yoktur. Mısır bol su ister, sulamayla her bölgede yetişir. Mısırı hangi alanlarda kullanıyorum? Yağ yapmakta kullanıyoruz mısır yağı. Yine mısırı çerez olarak tüketiyoruz. Yine mısırı hayvansal yem olarak, silaj dediğimiz yem olarak ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Peki mısırın doğal yetişme ortamı neresidir? Bol su istediğine göre ülkemizde en fazla yağış alan bölge neresiydi? Karadeniz'di. Demek ki mısırın doğal yaşam ortamı neresidir? Karadeniz'dir. Mısır en çok nerede ekilir? Karadeniz'de. Ama Karadeniz'de ticari amaçla kullanılamaz. Neden? Çünkü orada yaşayan insanlarımız bunu tüketir. Arkadaşlar Mısır Karadeniz'de temel besin kaynağı olarak kullanılır. Mısır ekmeği zaten meşhurdur. Mısır her şeyde ne yapılabiliyor? Kullanılabiliyor. Bu sebepten dolayı Karadeniz'de üretilen mısır ticari amaçla kullanılamaz diyoruz. Üretimde ilk sırada arkadaşlar Akdeniz bölgesi yer alır. Adana, Çukurova, Akdeniz bölgesi üretimde ilk sırada yer alır. Ama 2019 yani güncel verilerine baktığımızda en çok tonaj olarak üretimi nerede gördük? Konya'da gördük. Ama bölge olarak nerede derse Akdeniz bölgesi cevabını vereceksiniz arkadaşlar. İl derse Konya, ardından Adana, Çukurova, bölge derse Akdeniz, doğal yaşam ortamı derse Karadeniz. Neden Karadeniz'de ticari amaçla kullanılmıyor derse çünkü orada temel besin maddesi olarak kullanılıyor ve satmaya zaten kalmıyor cevabını veriyoruz arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer tahıl ürünüme, pirinç. Pirinç hep su ister. Hiç kökünü sudan çıkarmayacaksınız bunun. Arkadaşlar bataklıklar içerisinde yetişen bir üründür. Diğer adı çeltiktir. Pirincin ana vatanı Uzak Doğu'dur. Yani Güneydoğu Asya, Hindi Çin'i ülkeleridir. Peki devlet kontrolünde yapılır pirinç. Neden devlet kontrolünde yapılır denilirse pirinç bataklıklarda yetiştiği için bataklıklarda sivrisinek çok fazla olur ve sivrisinek sıtma hastalığına sebep olur. Bu sebepten dolayı kendi kafanın estiği her yere ne yapamazsın? Pirinç ekemezsin. Devletin bundan haberdar olması gerekir ve yerleşim yerlerinden uzak yapılması önemlidir arkadaşlar. Ki zaten akarsu kıyılarına, yerleşim yerlerine uzak yerlere ne yapılıyor? Yapılıyor diyoruz. Pirinci en fazla Marmara'da görüyoruz ve özellikle Meriç Nehri'nin etrafında yani Ergene bölümünde arkadaşlar pirinç yetiştirilimi en fazladır. Edirne'de Ergene Havzası'nda Meriç çevresinde ne yapıyoruz? Pirincin en fazla yetiştirildiği yerdir. Karadeniz'de ise Orta Karadeniz'de Samsun'da pirinç ne yapılıyor? Yetiştiriliyor. Samsun'da hangi akarsular etrafına yetiştirilir? Ne vardı orada? Kızılırmak, Yeşilırmak. Hatta bunların oluşturmuş olduğu deltalar vardı. Kızılırmak, Bafra, Yeşilırmak, Çarşamba delta ovalarını meydana getiriyordu. Demek ki pirinç ikinci olarak nerede yetiştiriliyormuş? Samsun'da yetiştiriliyor diyoruz arkadaşlar. Orta Karadeniz olarak da ekliyoruz. Peki ben pirinci dışarıya satar mıyım? Arkadaşlar pirincin ana vatanı neresiymiş? Uzak Doğu Asya. Peki biz Uzak Doğu Asya'daki iklimi mi yaşıyoruz? Hayır. Biz pirinci nerede yapıyoruz? Akarsu kıyılarında. Demek ki pirinci biz az ürettiğimiz için ülke nüfusuna yetemiyor. Ancak bize yetiyor yani. Dışarıya satmıyoruz. Hatta ihtiyacımız olduğu için dışarıdan alımını yapıyoruz, ithal ediyoruz. Pirinç ihraç edilmiyor, hatta ithal ediliyor diyoruz. Bir diğer tahıl ürünüm olan çavdara bakıyoruz. Çavdar soğuğa en dayanıklı tahıldır. En çok İç Anadolu'da yine ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi tahıl ürünlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi kuru tarım içerisinde yer alır. Türkiye'de ekim alanı en geniş olanlar tahıllardır. Neden tahıllardır? Çünkü Türkiye yarı kurak iklim yaşar ve aynı zamanda temel, temel besin kaynağı olarak kullandığımız için en fazla ekim alanı tahıl ürünlerine aittir diyoruz. Hemen buğday nerede görülürdü? En fazla İç Anadolu bölgesinde görülür. Özellikle Konya ve İç Anadolu'daki diğer platolarda en fazla görülür. Buğday ne ister? İlkbaharda yağış ister, yazın kuraklık ister. Buğday karasal iklimi seviyor demektir. Ülkemizin de geniş bir alanı karasal iklime ait olduğu için ülkemizde geniş bir şekilde buğdayı ne yapabiliyoruz? Ekim alanını görebiliyoruz. Neden Akdeniz'de yetişmez? Çünkü Akdeniz daha pahalı ürünler yetiştirmek istiyor. Neden Karadeniz'de yetişmez? Çünkü Karadeniz'de yaz yağışı mevcut, yaz kuraklığı yoktur cevabını ne yapıyoruz? Veriyoruz. Arpa soğuğa dayanıklı, yine en çok İç Anadolu. Mısır'ın doğal yaşam ortamı neresidir? Karadeniz'dir. Mısır en çok hangi bölgede yetişir? Akdeniz'de. İl olarak en çok nerede üretilmiştir? Konya'da, ardından Adana, Çukurova cevabını veriyoruz. Pirincin anavatanı neresidir? Doğu Asya, Uzak Doğu Asya diyoruz. Pirinç ne ister? Çok su ister. Su delisi bir bitkidir diyoruz ve akarsu kıyılarında ülkemizde ne yapıyoruz? Pirincin yetiştiğini görüyoruz. En çok nerede? Marmara, Meriç Nehri çevresi ve biz pirinci satar mıyız? Hayır, satamayız. Çünkü ancak bize yetiyor. Çavdar soğuğa en dayanıklı tahıldır diyoruz ve tahılları bitirmiş bulunuyoruz.